Ya bir rahat dur.
Aman be.
Oğlum en zorları tahtaya yazıyor
ya. Doğru. Doğru.
Ne yapıyorsun oğlum sen orada?
Burası boş, ben de buraya geçtim.
Geç lan yerine. Orası Sibel'in yeri.
Sibel okulu bırakmadı mı? Gelmeyecek ki bir daha.
Bir çık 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 çık.
Oo.
Abi sakin.
Geçsene lan yerine. Geç. Geç dedim lan.
Gel oğlum buraya.
İbo.
İbo.
Kime diyorum alo?
Lan yerine.
Çocuklar ne oluyor?
Ya.
Herkes yerine.
Yürü lan yerine hadi.
Ne oldu acaba?
Oğlum.
Kalksana oğlum yerine lan.
Hala oturuyor ya.
Herkes yerine.
Otur şuraya İbo.
Abi yapmayın, gözünü seveyim ya.
Sibel geri gelecek. Herkes bunu böyle bilsin. Anlaşıldı mı?
Tamam kardeşim, sakin ol.
Tamam oğlum ya.
Ya Sibel gelecek ya yasını tutacaksınız.
Sakin ol abi. Tamam.
Gel çıkıp dolaşalım.
Sakin olalım. Kendimize gelelim.